Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugün sizinle Kıvırcık Ali'den gül tükendi ben tükendim diyeceğiz ama <laughs> bunu sizin çalabileceğiniz tarzda yapacağım. Maşallah performans gösterisi gibi çalıp da sizin çalamayacağınız tarza getirmeye gerek yok. Bunu sizin çalacağınız tarzda ama enfes bir şekilde yapacağız. Bu video ve bu tarz dersleri istiyorsanız da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeni bu noktada çok önemli. Aklınıza takılan her şeyi yorumlara belirtebilirsiniz. Instagram ve TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın. TikTok'tan canlı yayınlar yakında başlayacak. Hazırsanız, kendinizi hazır hissediyorsanız videoya başlayalım efendim. Dostlar ilk önce basit versiyonda çalacağım. Daha sonra süslemeli ve gelişmiş versiyonda çalacağız. Mi, fa, mi, fa, mi, mi, es. Mi, fa, mi, fa, mi, mi, es. Fa, sol, fa, sol, fa, fa, es. Fa, sol, fa, sol, fa, fa, mi. Şimdi buraya kadar çalıyorum. Re, mi, re, mi, re, re, es. Re, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, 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 es, mi. Sonra tekrar çalacağız. Mi, fa, mi, fa, mi, mi, es, mi, fa, mi, fa, mi, mi, es, fa, sol, fa, sol, fa, fa, es, fa, sol, fa, sol, fa, fa, mi, re, mi, re, mi, re, re, es, re, mi, re, mi, re, fa, mi, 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 es, mi, mi, la, si, do, re. Buraya ekliyoruz. La, si, do, re. Sonra mi, fa, re, mi, re, re, es. Re, mi, re, fa, mi, re. Re, mi, do, re, do, do. Devam. Do, re, do, mi, re, do. Sonra do, re, si, do, si, si. Si, do, si, re, do, si. Si, do, la, la, do, re, si, la, la. Sonra profesyonel olsun burası da. Fa diyezden al. Sole çarp. Yap tekrar.
Bol bol çalışın. Dostlar bu türkünün söz kısmında solosu birebir çalınmadığı için, yani akorlar ve cevaplar verildiği için ilk önce bu videoda türkünün hem basit versiyonda hem gelişmiş versiyonda saz kısımlarını öğreteceğim. Yani sazın çaldığı o müthiş yeri göstereceğim. Söz kısmını da başka bir videoda yapacağız arkadaşlar. Şimdi gelin profesyonel versiyonda yapalım. Mi, fa, çarp, mi. Bakın. Sonra fa, mi, mi, es. Mi, fa, çarp, mi, fa, çarp, mi, mi, es. Son mi'yi süslemeyebilirsiniz de. Yani mi, fa, mi, fa, mi, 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 fa, mi, fa, mi, mi, mi çarp mi yapın yalnız, süsleme değil de. İki kez yaptıktan sonra sonra fa, sol, çarp. Bakın buraya çarpıyoruz. Dördüncü parmakla. Kabası bu. Ama çarparken tutmayın parmaklarınızı. Küçücük vurun. Şimdi birleştiriyorum. Devam ediyorum. Yapıyoruz. Sonra burayı yani la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa böyle alacağız. Çalıyorum şimdi baştan. Sonra re, mi çarp, re, mi çarp, re çarp, re, es. Devam ediyorum. Re, mi, re, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Fa, mi, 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 es. Yani mi, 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 es, mi dedik. Sonra başa dönüyor tekrar.
La, si, do, re diyoruz. Sonra mi, fa, re, mi, re, re, es. Fa, re, mi çarp re çarp re, es. Mızraba dikkat edin. Devam ediyorum. Re, mi, re, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Sonra re, mi, do, re, do, do, es. Sonra do, re, do, mi, re, do. Do, re, si, do, si, si. Do, re, si, do, si, si, es. Si, do, si, re, re, do, si. Si, do, la, la. Si, do, la, la. Sonra mi, fa, re, mi, re, re, es, re, mi, re, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, do, re, do, do, es, do, re, do, mi, mi, re, do. Burayı mi, mi, re, do yaptım. Mi, mi, re, do ya da mi, re, do. Mi, fa, re, mi, re, re, es, re, mi, re, fa, mi, re. Sonra buraya dikkat. Re, mi, do, re, si, do, do. Bunu koyun. Şunları üst üste koyun. Vurun. Çekin. Vurun. Çekin. Bu. Bol bol çalışın. Sonra do, re, si, do, si, si, es. Si, do, la, do, si, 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 do, la, la.
Dertlerimi diye söze giriyor. Söz kısmını farklı bir videoda yapacağım. Ama şuraya üzerine biraz daha düşeyim. Sonra devamına gidiyor. Evet dostlar, güzel bir türkünün daha sonuna geldik. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız destekleyin arkadaşlar. Destekleyin ki ben de videolarını yapmaya devam edeyim. Unutmayın, her dersten önce bir saat, bir buçuk saat parmak egzersizleri çalışmayı unutmayın. Aslında aklınıza işimiz gücümüz yok, hep buna mı çalışacağız diyebilirsiniz. Aklınıza gelebilir. Arkadaşlar işiniz gücünüz yok, buna çalışın. Ne kadar biliyor musunuz? Bir, bir yıl buna çalışın bu şekilde. Ya profesyonel çalın. Bir yıl. Yani yaparsanız profesyonel çalarsınız. Tavsiyelerime dikkat edin. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.